Herkese merhabalar, ben Enes, umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu bölümde eFootball'da Cadılar Bayramı etkinliği oynayacağız. Penaltı challenge oynayacağız arkadaşlar. Daha önce üç maç yaptım. Hepsinde kazandım. <laughs> Hatta Panenka ile gol de attım. Barcelona oyna Barcelona ile oynadım. Ee, rakip maçtan çıktı tabii ki. Baktı böyle olmuyor. Biz iyiyiz. Maçı terk etti. Penaltıları terk etti daha doğrusu. Rakip geldi, bakalım nasılmış rakip, zorlu mu kolay mı? O kolektif gücü bizden iyi. Beşiktaşlı bir rakip geldi. Derbi yapacağız. <clears throat> Lozan Spor. Lozan Spor'la oynuyoruz. Formalarımız bu. Oo, Sergio Ramos var. Formalar kalsın bu şekilde. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Klasik bekliyoruz yani. Evet, ilk penaltıyı ilk penaltıyı kim kullansın? Messi kullanmasın, Neymar kullansın. Lewandowski de iki kullansın. Messi de dört kullansın. Kondisyonlara bakayım. Fena değil ha. Kondisyonlar iyiymiş bu arada. Rakip hazır. Biz de hazırız. Hadi bakalım. Penaltılara geçiyoruz.
Boy, you can feel the tension.
Ağır çekimle geliyorlar. İlk biz kullanacağız. Neymar vuracak. Ee, Neymar kullanacak İlk penaltıya. Kalede kim vardı rakibin? Kalesinde. Bakmadım tam olarak.
It is so important to score the first one.
Köşeye sallayalım. Sağ köşe. Sağ köşe. Sağ köşe.
And he's found the net.
Oo, kaleci ellerinin altından kaçırıyor.
Oh, that was a great strike. He just gave the keeper absolutely no chance.
Neymar çok sakin. Çok teknik.
Neymar, perhaps the man you would pick for this moment.
Topun başında Neymar. Neymarlar bitmiyor. Ortaya vuracak bence. Oo, direkte patladı.
No, he hasn't scored. Oh, we're talking inches.
Bakalım dörtte dört yapabilecek miyim?
What are the, uh, the fine margins?
üçte üç yapmıştım. Bu sefer dörtte dört olabilir mi?
Galatasaray with this chance to pull two clear.
Fire vermeden devam ediyoruz. Çok eğlenceli, güzel bir etkinlik bu arada. Nereye vuralım? Bak, Lewandowski'ye şey yakışır. E, Panenka yakışır. Panenka yakışır Lewandowski. Hadi bakalım.
Belted right down the middle.
Oba! Panenka!
And he's put them two in front.
Lewandowski. Tabi Icardi kadar güzel yapamıyor ama olsun.
Besiktas can't afford to miss another one.
Nereye vuracak? Ortaya mı? Bu ne oğlum?
Denied! He's made the save!
Lan bu ne?
Oh, I suspect a change of mind could have been the problem then.
Bunu beklemiyordum.
Bruno Fernandes is the third man to step forward.
Bak bir Panenka daha gelir. Fernandes yapsın bakalım.
Utterly decisive, right down the middle.
Uuu, bu harika oldu. Bu çok güzel oldu.
Pick your spot, don't change your mind, and the keeper should be neutralised.
<laughs> Abi biraz penaltı uzmanlığımız vardır yani. Penaltıda uzmanız birazcık. Sol köşe. Hadi be, ters köşeye yatırdı lan.
It's in, he's kept them in it. Yeah, it's a guessing game for the keeper, and he guessed wrong.
Ters köşe. Atarsam bitiyor mu şimdi? Evet, atarsak bitiyor. Messi ile sol köşeye yapıştıralım bakalım.
So this to seal it.
La bitti.
That's won it!
Kazandık.
Perfect result, perfect outcome.
Yes.
A test passed with flying colours.
Süpersiniz. Dördüncü galibiyet, daha yenilmedim arkadaşlar hiç. Bir maç daha atılır. Bir penaltı challenge daha yapalım. Çok güzel gidiyoruz bu arada. E, altta da ödüller var. beş yıldızlı sözleşmeli oyuncu alacağız. Bu e, challenge'ı da kazanırsam güzel yani e, etki, e, ödüller de veriyor bu etkinlikte. Rakip bulundu. Evet, üç e, dişli bir rakip. <laughs> Yine Beşiktaş. <laughs> Meto ne yazıyordu orada tam okuyamadım. İsmi değişik geldi bana. Yine Beşiktaş, yine aynı kader. Yine mağlubiyet. Yine yangınlar. <laughs> Rakibi bekliyoruz. Rakip de hazırmış. Hadi bakalım. Hazır mı? Abi penaltıda yani biz çok PES oynuyoruz arkadaşlarla. Ve çok penaltıya da gittiğimiz için birazcık uzmanlığım var yani penaltılar konusunda iyiyimdir. Yine Messi'yi e, bu sefer farklı yapacağım. Neymar üçüncü sırada kalsın. Hatta dört. Hatta sonuncu penaltı. Yok lan dur. Böyle olsun. Neymar'ı dörde attım. Lewandowski üçte. ikide Messi var. Bruno Fernandes kullanacak. İlk penaltımızı yavaşça geliyor topun başına Bruno Fernandes.
Right on the edge. Feel the moment.
Kalede kim var? Yine aynı isim mi var yoksa?
They could really do with scoring the first penalty.
Az önceki kalecim. Meto'nun sağ kolu. <laughs> Meto'nun sağ kolu otuz bir. Çok değişik. Bak buna da bir Panenka gelir. Geliyor Panenka ama dışarı gidebilir bu arada. Çok bastım sanki. Wow, yes.
He's found the net.
İşte bu. Bruno Fernandes.
Well, you can't approach a penalty with any doubt, or you have to rely on luck.
Çok bastım dedim ama o kadar da yukarıdan gitmedi.
Up steps Mister Dependable.
Nereye atacak acaba? Sağ köşeye atabilir.
No, he's fluffed it.
Uuu, çataldan döndü be.
Oh, that's so unlucky to hit the goal frame.
Çok güzel penaltı kullandı ama şansı yaver gitmedi.
Galatasaray with the chance to go two up.
Ben nereye vurayım biliyor musun? Sağ köşeye vurayım. Aa, ya yer mi Anadolu çocuğu?
Good take, keeper committed himself. And he's put them two in front.
Kaleciyi sağa atlattın.
Besiktas can't afford to miss another one.
Ters köşeye yatırdım. E, sola atlayacak. Sağ, e, sağ köşeye çekti ya kaleciyi. Yani sola atlayacağını tahmin edebildik.
Ah, it's a tame penalty, straight at the keeper.
Aa, çok kolay. ikide iki.
Well, in trying to get clever, that ended up being too comfortable for the keeper.
Bak bir, bir Panenka daha gelir be.
Lewandowski is the third man to step forward.
İnşallah dışarı gitmez bu arada.
Oh, he's hit it over.
Oo, nasıl dışarı gitti lan o?
It's a technical no-no. He got underneath it.
Kötü oldu bu.
Besiktas trailing by two now.
Ronaldo topun gerisinde nereye vuracak acaba? Ters.
Good penalty, just steered it the other way.
Oo, ters köşe oldu.
Good penalty. Completely wrong-footed the keeper.
Galatasaray with this chance to pull two clear.
Köşeye Neymar, sağ köşe. Sağ köşe. Aa!
Keeper's read that beautifully.
Lan buradan verilir mi bu?
That's a lovely stop from the keeper. He's got his teammates proud with that one.
Buradan verirsek yazıklar olsun lan bize.
He steps up to take the fourth penalty.
Ortaya vurabilir. Ortaya da sağ. Bekleyeyim ortada. Ya ya.
He's made the save!
Ya tahmin ediliyor abi.
I suspect a change of mind could have been the problem then.
Bir Panenka daha gelir bu arada.
A huge spot kick here.
La kazandık.
He's buried it, and he's won it!
Abi ortaya vuracağım çok belli yani. Ama tahmin edemedi.
Galatasaray have won it.
Bu e, bu challenge'da tahmin tahmininiz çok iyi olması lazım abi.
The perfect outcome in this most pressured of games. So thank you very much, Jim, for joining me.
Hislerinize güvenmeniz lazım.
That brings us to the end of our coverage.
Aha, MyClub da verdi lan. Yok. MyClub verdi mi? Şey, eFootball verdi mi? eFootball parası. Yo, eFootball parası vermedi. beş yıldızlı şey verdi galiba bize. üçte üç yaptık. Güzel. Çok eğlenceli bir etkinlikti. Cadılar Bayramı. Penaltı challenge oynadık arkadaşlar. Keyifliydi. Daha maç kaybetmedim. beşte beş yaptık. Süperdi. Üst üste iki defa Beşiktaş'ı yendik. Bir sürü de Panenka golü attım. Daha önce de Panenka golleri atmıştım. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.